on beş yıldır ahşap ve metali bir araya getirerek standlar, tasarım ürünleri nasıl yaptığını Volkan Çivelik'ten öğreniyoruz.
İvana teşekkürler. Sevgili seyirciler, şu anda Volkan Civelek'le beraberiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bir atölye. Öncelikle bilmediğimiz birçok şeyi bugün tekrardan farkına varacağız ve birçok seyircimizi bilgilendireceğiz.
Evet.
Öncelikle firmanızı bize biraz tanıtır mısınız?
Firmamız özellikle plexiglas malzemeyi kullanarak, bunun yanında işte ahşap, metal gibi materyalleri de kullanarak stand, çeşitli stand tasarım ve üretimini yapan bir firma.
E, Volkan Bey, şu anda etrafa baktığımda muhteşem aksesuarlar görüyorum. En önemlisi de kadınların kurtarıcısı diyebiliriz size. Çünkü biz birçok makyaj yapıyoruz. Birçok makyaj derken bir sürü makyaj malzemelerimiz var. Fırçalarımız, allıklarımız, makyaj malzemelerimiz, bunlar sürekli çekmecelerde darmadağınık duruyordu. Ama artık sizin sayenizde biraz daha toplu olabileceğiz herhalde.
Evet. E, bu sayede e, hanımlara biz hem zaman hem de para kazandırmış oluyoruz. Çünkü bu malzemeler bayağı pahalı ürünler.
Hı hı.
E, bu, bu bizim yaptığımız düzenleyiciler bu bakımdan önemli. Onlar için çok e, büyük kolaylık sağlıyor.
Şimdi izleyicilerimiz merak ediyor.
Evet.
En çok merak ettiğimiz şeylerden birisi de pleksi ne demek? Plastikle arasındaki farkın ne olduğunu öğrenmek isterler.
Plexiglas akrilik dediğimiz ürünün levha hali.
Hı hı.
Yani aslında bu daha kaliteli bir malzeme. Plastikle farklı bir malzeme olmuş oluyor.
Şöyle etrafa bakıyorum da böyle masa, sehpa bunları görüyorum. Bunları da yapabiliyor muyuz? Yani istediğimiz her şeyi yapabiliyor muyuz?
Tabii ihtiyaca göre üretimde yapabilmekteyiz.
Yani ben sehpa istesem pleksiden çok güzel bir sehpa ortaya çıkabiliriz.
İste, istediğiniz renkte, istediğiniz kalınlıkta, istediğiniz boyutlarda üretim yapabiliyoruz.
Volkan Bey güzel bir şey söyledi. Renk dedi. Çünkü pleksi deyince aklıma şeffaf geliyordu ama bir renk unsurumuz ve skalamız mı var?
Yo, bu malzemenin, evet, bu malzemenin bir kartelası var. İstediğiniz renkte üretilebiliyor.
Yani kırmızı, yeşil, sarı.
Ama şu var, e, ana renkler elimizde standart, diğer renkler, e, e, ekstra renkler biraz süreci uzatabiliyor.
Hı hı.
Ama siyah, beyaz, kırmızı gibi her zaman elimizde bulunan malzemeler. Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı seyircilerimize?
E, bize e, popüler satış kanallarından ve e, kendi sitemizden e, ürünlerimizi inceleyip bir detaylı bilgi alıp e, Ona göre karar verip ürünlerimizi alabilirler.
Camların kırılmasından çok yorulduysanız daha güzel bir şekilde cam görünümlü ama cam olmayan hem evlatlarınızı korumak için hem de daha ekonomik şekilde ilerlemek istiyorsanız pamukluk, maske, eldivenlik, yani her şeyi koyabileceğiniz küçük küçük kutular yaptırmak istiyorsanız bence doğru adrestesiniz.
Evet, düzenli olmak çok kolay.
Sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın. Şimdi tekrardan Ivana'ya bağlanıyoruz.